Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün kanalımıza geldiniz. Bugün sizinle birlikte gezi turu yapacağız.
Bugün de size
Bir günlük. Hemen başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bugün size gemide gezdireceğim.
Evet, nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz biliyorsunuz mu arkadaşlar? O karaya çıkıp sizi gezdireceğim. Balıkları göstereceğim.
Hı? Balıkları nasıl göstereceğiz?
Ben size balıkları.
Tamam. Hadi bakalım.
Gelin arkadaşlar. Gelin arkadaşlar, çıkın.
Üst güverteye mi çıkıyoruz?
Evet.
Evet. Korsan gemisi mi bu?
Evet arkadaşlar, korsan gemisi.
Ama bu korsan gemisine benzemiyor.
Benzemiyor arkadaşlar ama korsanlar.
Tahire. Neredeyiz?
Arkadaşlar bakın, bugün gemideyiz. Biz gemide aşağıdaki hapisindekilere köpek balıkları simit veriyoruz. Hemen atıyorum. Küçük balıklar değişti. Size hepinizi öpüyorum. Merhaba arkadaşlar. Bakın şimdi biz çıktık birazdan. Şimdi şelaleye geldik. Gemiden inip şelaleye geldik. Şelalede bakacağız. Önce yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra şelalede bakacağız. Sular temiz mi güzel mi diye bakacağız. Sonra da en sonunda yüzüp sonra da A V M'ye gidip on parkında oynayacağız. Baba, benim mekan bunlara.
Hı. Tamam, dönüşte.
Sana
Tamam hadi. Evet. Bak şelale ilerideymiş kızım. Tamam. Aşağı gidenler, aşağı gidenler buradan gidiyor korsanlar. Hadi bir ayakkabıları. Biz neredeyiz bugün?
Bugün biz şelaledeyiz.
Evet. Nereye geldik? Şelaleye geldik.
şelalede oyuncaklarla bineceğiz.
Evet.
Ama oyuncakçı orada satılıyordu.
Evet.
Şu an yukarıya bineceğiz.
Nerede? Buradan merdivenlerden çıkacağız.
Evet. Ben buna bak. Sana.
Aşağıdan mı gitsek acaba? Oradan da gitsek ayaklarımıza taş batar ama.
Merhaba, sadece
Tamam elle. Yavaş yavaş in. Buradan köşeden in.
Yok.
Tamam sen elleme, bırak ablam ellesin.
Yok. Yok böcek var. Böcek.
Buradan in, buradan.
Hı.
Buradan. Tut elini. Tut.
Korkuyorum.
Tamam.
Böceklerden korkuyorum.
Sen elini tut. Hadi gel bakalım. Hop, hop. Bir ayağını oraya koy. Hmm.
Korkuyorum.
Aa. Ay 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 ay. Ne güzelmiş. Ne güzel. Göster bakayım.
Gerçekten.
Serin serin. Buz gibiymiş. Değil mi? Aa. Ayaklarını niye sokuyorsun? Değil mi?
Hadi gidelim.
Nereye?
Yukarıya.
Tamam. Gösterdin mi arkadaşlar? Bak oradan su geliyor.
Amcam nerede baba?
Amcan yukarıya gitti.
Evet. Evet. Oyuncaklara gideceğiz. Aa bakın orada salıncak varmış.
Evet, sancakı bineceğim.
Çok güzelmiş ama.
Hadi sancakı binelim. Hadi biliyorsun sen. Ana! <laughs>
Efo. Ne oldu? Niye ağladın?
Gel buraya, orada oturmak yasak, gel.
Amca!
Nasıl?
İyi ama sallasın düştü.
Ama yasakmış.
Hayır. Ne oldu? Ne oldu güzelim? Ne oldu? Ha? Ne? Ne oldu? Ben şuraya çekiyorum.
Arkadaşlar.
Bugün kalmaya geldik.
Aa, suya girme kızım, girme. Üşüyeceksin ha.
Hayır.
Çok soğuk.
Hayır, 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 bana ne, bana ne.
Çok soğuk ama.
Ama yapmayın.
Çok soğuk.
Çok soğuk.
Bacaklarım buz gibi oldu.
Dondum dondum kızım, ben dondum. Sen üşümüyor musun sen?
Yok.
Sen üşümüyor musun babacığım?
Terliğime bak.
He?
Terliğimi verin.
Tamam, terliğini veririm ben senin. Üşüme ama.
Tamam lütfen ya. Gel. Ya açamayacağım bana ne? Bu
Sen
Allah. Anne. Yapma. Söyleyeceğim.
He? Burası daha güzel.
Tamam gel.
Daha güzel.
Ayağımda bir şey var. Aşağı ayağımda böcek var. Aşağı ayağımda böcek var.
Ama yeter yeter. Poz ver kameraya. Anneye poz ver. Arkada bir şey var.
Merhaba. Ben sandalye.
Bugün şelale macerası yapıyoruz.
Evet, şelale. Al baba.
<laughs> Ne? Buz gibi mi?
Ya.
He? Buz gibi miymiş? Buz gibi miymiş? He? Ama şimdi ben... <laughs> Ne oldu sen?
Merhaba arkadaşlar. Şimdi eve gidiyoruz. Şimdi evde güzelce on videosu çekeceğiz. Hemen gidiyoruz. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Gemiyi gezdiremedim size. Hemen gezdiriyoruz. Üst katı videomuzu izlediğiniz için like ve abone olun. Hemen başlıyoruz arkadaşlar.
Üst kata çıktı.
Arkadaşlar üst kata çıktık. Hemen geziyoruz. İşte geminin burası da deniz kenarı.
Buradayız, buradayız.
İşte burası da geminin geminin içi arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Efendim, meyve suyu.
Efendim.
Biz sizden önce geldik. Merhaba, merhaba.
Ee, önce geldik, daha sonra geldik. Arkadaşlar bakın burada geminin yiyecek şeyleri. Büfe. Burası da arkadaşlar büfe. Biz yiyecek bir şeyler var. Burada da insanlar oturuyor. Orada da yanlar var. Orada da çıkıyorsunuz. Orada da merdan var. İnerken durarken. Burada geminin şeyleri var. Gemi hareket ediyor. Ee, biz düşersek simit var. Her yukarıya çıkabiliriz.
Kafe ne kadar güzelmiş.
Burada da yer var. Burada e, tost yiyorsunuz. Üzerine şurada sizi sizi denizi bekliyoruz. Arkadaşlar işte bakın burada geminin denizi. İçinde balıklar yapıyor. Al, al da çıkıyor. Hemen gidiyor, akşam gelmeye başlıyor. Hemen içeriye gidiyoruz. Bakın burada da orada da masa.
Sıkışırsın nerede?
Burada dinlemek için şey var.
Koltuğu.
Masa.
Masaj koltuğu. Amcamız dinleniyor.
Masaj koltuğu. Amcam <laughs> koltuğu. İki tane koltuğu alıyor ama videomuzu bozuyor arkadaşlar. Burada da bir şey küçük fıstığımız var.
Ben de yapacağım.
İşte bunlar.
Böyle tekne, şunlar bakalım. Arkadaşlar,
Şuradan şuradan.
Arkadaşlar <laughs> yoldan gidiyorum. Bakın burada da insanlar oturuyor. Burada da var. İşte gemimiz harika. Bunlar da düşersek çıkışa. Balıklar yerse, burada.
Can kurtarıcı.
Buraya ailesiz gelinmez. Ebeveynsiz gelinmez. Tehlikeli.
Bu tehlikeli arkadaşlar. Ee, biz siz de gemiye binmek istiyorsanız, gezmek istiyorsanız o zaman ailenizle, babanızla için ne oynarken siz de öyle yaparsınız. Hoşçakalın.